Evimizin Annesi kanalından hepinize merhaba. Bugün yepyeni, çok güzel, lezzetli, tek malzemeyle nefis bir kahvaltılık hazırlayacağım arkadaşlar. Yazın kendim kuruttuğum domateslerle yapacağım kahvaltılığı. Daha önce defalarca yaptım. Bugün de sizler için yapmayı düşündüm. Renginin böyle olduğuna bakmayın, çok doğal bir domates. 4 saat suda beklettim. 4 saat suda bekledikten sonra şu şekilde kıpkırmızı bir halini aldı arkadaşlar. Yumuşacık oldu 4 saat suda kaldığı için. Güzel bir şekilde tek tek yıkadım. Onu zaten güneşte ve tertemiz bir yerde kuruttum ben onları. Küçük küçük doğradım, şöyle kesme şekeri gibi ince ince küçük küçük doğradım arkadaşlar. Tavsiye ederim, çok lezzetli sos oluyor. Ben şimdi böyle fazla yapacağım. Saklama kabına koyup buzdolabına koyacağım. Sabah kahvaltılarında çok beğenerek yiyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. 5 diş sarımsak soydum arkadaşlar. Sarımsakları şu şekilde eziyorum. Bol sarımsaklı olsun. Bir kavanoza veya bir cam saklama kabına koyup buzdolabında aylarca kalır. Hiçbir şey olmuyor. Üzerine bir tatlı kaşığı pul biber. Size çok acı geliyorsa hiç koymayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı kimyon, 10 tane ceviz kırdım ve bıçakla ince ince doğradım. Şöyle biraz dişe gelsin. Öyle koyalım arkadaşlar. Üzerine ekmeğinizi çıkarın, küçük küçük doğrayın, dilim dilim. Bunu üstüne sürün. İnanın en güzel kahvaltılıklardan daha güzel oluyor. Ben tavsiye ederim size. Hepinize afiyet olsun. Evimizin Annesi kanalımdaki videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Bu yararlı videoların devamı için abone olmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Lezzet ve sağlıkla buluşmak üzere. Hepinize hoşça kalın.